Ne yaptın sen bize babalık yapmak için? He? Ne yaptın? Cebimize para koydun, tamam. Karnımızı doyurdun, helal olsun. Başka ne yaptın baba? Allah aşkına soruyorum. Başka ne yaptın ya? Bir günde bir gün yanımıza gelip halimizi hatırımızı sordun mu? Oğlum ben sizi seviyorum dedin mi? Oğlum ben size güveniyorum. Oğlum ben size inanıyorum dedin mi ya? Sen bir kere merak ettin mi bizim ne hissettiğimizi? İki kardeş biz sırt sırta vermişiz. Tahsin Özdemir'in evlatları dünyaya barış ve mutluluk getirdi desinler diye. İnsanoğlu bunu desin diye gözümüzü yırttık ya. Ben hayatım bozuk para gibi harcadım senin için be.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzünden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde.
Ne oluyor? Ya ne oluyor?
Hayat böyle mi
Açıklayacağım ama sakin olun lütfen.
Düşen hep yerde mi
Ya böyle şey olur mu? Kardeşimin nesi var?
Gün olur belim doğrulur.
Hiç anlamadığımız hiçbir şeyden haberim yok.
Kim olacak belli olur.
Üzgünüm. İlaçla kanamayı durduramadık. Beyindeki kanama arttı. Kontrol dışına çıktı.
Bu hayat böyle mi olur?
Bütün müdahalelerimize rağmen ne yazık ki
Düşen hep yerde mi kalır?
beyin ölümü gerçekleşti.
Gün olur belim doğrulur. Kim olacak belli olur.
Üzgünüm. Organların hayati fonksiyonları da yavaş yavaş durmakta.
Ben olmasam bile benim gölgem hep sizinle.
Benim kardeşim sağlam. O benim çiçeğim.
Hep.
Gölgem mi?
Bakın, çok üzgün olduğunuzu biliyorum.
Evet, gölgem.
Ama şu anda başka bir durum daha var.
Ama onu yalnızca burayla hissedebilirsin.
Kaybedecek zamanımız yok. Bir karar almanız gerekiyor.
Kalbinle. Ben olmasam bile benim gölgem sizi bütün kötülüklerden, bütün pisliklerden korur. Buna inanmayı bırakma, olur mu?
Ne kararı?
Tamam.
Kayıtlardan gördüğümüz kadarıyla kardeşinin sağlığında organ nakli için bir bağış formu doldurmuş.
Canın yanar, düştüğün yerde doğrulur.
Eğer sizin onayınız varsa doku uyumu tespit edilen kalp nakli için bekleyen bir hastamız var.
Başlar yine ilk adımlar.
Bakın şuradaki genç kızın küçük kardeşi.
Ama bitmez yolculuklar, belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur, başlar yine ilk adımlar. Bu hayat böyle mi olur?
Çok uğraştık Taner. Çok mücadele ettik.
Bebeği kurtardık. Ama...
Aman hasta düştüm hastane köşesine, tükendi dermanım, sustum ağlarım. Düşenin dostu yok kimin nesine, kötü kaderime küstüm ağlarım. Yok düşenin dostu yok, yok, yok kimin nesine, kötü kaderime küstüm ağlarım. Fayda etmez doktorların ilacı, başucumda bekler kardeşle bacı. Çırpına çırpına ölmek ne acı, hayattan umudu kestim ağlarım. Çırpına çırpına aha, aha, ölmek ne acı, hayattan umudu kestim ağlarım.